Boykotu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Yalçın Karatepe ile e, konuşuyoruz. Hocam merhaba. Merhaba Rövşen Bey. Evet siz Medyaskop'un 10 yıl önceki ilk anlarından itibaren katkıda bulundunuz. Ama artık siyaset sizi kaptı. Arada sırada çağırıyoruz. E, çok sağ olun. Hocam e, biraz önce bir video yayınladık. Bakanlar, eski bakan e, Uluslararası Akar ve diğerleri e, dün 2 Nisan boykot çağrısının olduğunda e, marketlere gittiler, videolar çektiler, fotoğraflar verdiler. Niye böyle yaptılar? Niye yaptıklarını tahmin edebiliyoruz. E, şunu yapıyorlar aslında. E, bakın bu. Boykot çok da etkili değil. Ee, i̇şte biz de sokağa çıkıp alışveriş yapıyoruz. Ee, buralarda hareketli e, insanlar da çıksın alışverişini yapsın. Ee, mesajını vermek için yapıyorlar. Çünkü katılımın çok yüksek olacağını biliyorlardı. Ee, sesim geliyor mu bilmiyorum. Siz evet dönünki, duyuyorum <gülüyor> tabii tabii. <gülüyor> ee, katılımın çok yüksek olacağı anlaşılıyordu bir gün önceden. ki İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın bu konuda soruşturma başlatacağı açıklamalarıyla birlikte... E biz anladık ki katılımı oldukça e, geniş olacak bunu sönümlendirebilmek için önemsizleştirmek için ve bakanlar e, milletvekilleri işte değişik yerlere gidip alışverişler yaparak bu e, süreci önemsiz göstermeye çalıştılar ama önemsiz gösterme çalışmaları bile gayretleri bile bu işi ne kadar önemsediklerini e, gösteriyordu. Bakın e, bu sadece ekonomik boyutuyla değerlendirmemek lazım Ruşen Bey. Yani insanlar alışveriş yapar yapmaz bunun yaratacağı ekonomik sonuçlardan daha ziyade bence iktidarın endişe duyduğu ya da bastırmaya çalıştığı konu şu idi. E, i̇ktidarın uygulamalarına, Türkiye'de yaratmış olduğu koşullara e, kimse sesini çıkarmasın, itiraz etmesin. Sessizce sadece sonuçlarına maruz kalsın çabası var. Çünkü dünkü boykota katılmak aslında sadece son 10 günde yaşananlardan duyulan rahatsızlıkla sınırlı değil. Bugün Türkiye'de işte üniversite öğrencileri ciddi sıkıntılarla karşı karşıya geleceklerine dair pozitif bir beklentiye sahip olamıyor. İşte emekliler geçinememekten şikayetçi, ücretliler aldığı maaşların yetersizliğinden şikayetçi, eee çiftçiler mutsuz. eee Toplumun hangi kesimine bakarsanız bakın, bu iktidarın uygulamalarından, yarattığı koşullardan duyduğu bir memnuniyetsizlik var. Değişik gerekçelerle bu memnuniyetsizlik var. Bunu ifade edebilecek mecra bulmakta insanlar şimdiye kadar zorluk çekiyordu. Nasıl zorluk çekiyordu? İşte nasıl bu tepkilerini gösterecekleri konusunda endişeleri vardı. İlk fırsatı bizim Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için yaptığımız ön seçimde koyduğumuz dayanışma sandığında gösterdiler. Hakikaten 15,5 milyon insan gitti sanda ki bazı yerlerde uzun kuyruklar oluştu sırada bekledi. Oy atarak sadece Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesinde değil ama iktidara olan tepkilerini de bir biçimde göstermiş oldular. Şimdi bu boykot başka bir fırsat verdi. Dolayısıyla iktidar kendisinden duyulan memnuniyetsizliğin ifade edilmesini istemiyor. Hocam, Yoksa dünkü alışverişin e, ekonomik boyutlarından ziyade asıl ilgilendikleri konunun ben bu olduğunu düşünüyorum. Hocam, ekonomik boyutları ama imal etmedim çünkü şimdi arkadaşlar gösterecek. Fahrettin Altun Anadolu Ajansı'nın haberini paylaştı. Diyor ki, bu veriler diyor, yıkıcı boykot çağrılarına milletimizin prim vermediğinin ispatıdır deyip 1 Nisan'da 14 milyar TL olan alışveriş miktarı 2 Nisan'da 28 milyar TL'ye yükseldi diyor. Bu... Ben o tweet'i ben o tweeti gördüm hatta onu alıntılayarak Sayın Altun'a da soru sordum. Bu habere konu olan veriler kamuya açık olması lazım çünkü Anadolu Ajansı'nın yaptığı bir Haberi alıntılayarak Sayın Altun evet. bu açıklamayı yapmış. E, kamuya açık veri olması lazım. Ben girdim baktım öyle bir veri yok. Yani sabah Anadolu Ajansı'nın haberini görmüştüm. O haberi görür görmez Bankalar Arası Kart Merkezi'nin web sitesine girdim. Baktım orada en son Şubat ayı verileri var. Yani düne ait verilerin Anadolu Ajansı nereden bulmuş da böyle bir haber yapmış. Üstelik çok daha ilginci Bankalar Arası Kart Merkezi verileri aylık olarak açıklıyor. Anadolu Ajansı saat itibariyle verilerden bahsediyor. Diyor ki dün saat 17 itibariyle işte gece yarısından 17'ye kadar yapılan harcamalar. Valla böyle bir veri muhtemelen bankalar arası kart merkezinde vardır ama bu veri kamuya açık bir veri değil. Buna nasıl ulaştılar da buradan hareketle analizi yaptılar onu bilemiyorum. Anadolu Ajansı bir haber ajansı. Yani bir devlet kurumu değil bu tür verilere erişme olana olan. Dolayısıyla bu verileri nereden bulduklarını ben Sayın Altun'a da sordum. Yani benim gibi pek çok insan da sordu. Buna ilişkin bir açıklamaları yok. Dolayısıyla verdikleri verinin doğruluğu konusunda da ciddi şüpheler var. Yani ben bir iktisatçı olarak oturup o verileri analiz etmek isterdim. Bir önceki günle karşılaştırmak isterdim. Ama bize açık olmayan bir veri yani böyle kamuoyuyla paylaşılan böyle bir veri yok. Dolayısıyla onların güvenilirliği ciddi şekilde şüphe yaratıyor. Hocam şunu sormak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak genel başkanınız bir takım şirketleri... Şimdi dünkü genel boykotu bir kenara koyalım. Partiniz isim vererek şirketleri... Boykot çağrısı yaptı. Sonra web sayfaları yapıldı. Web sayfalarına erişim engeli geldi vesaire. İlk açıklanan isimlerden üçü yanılmıyorsam silindi. Sonra başkaları eklendi. Buradaki kıstasınız nedir? Hangi yani o şirket boykot listesi yaparken e, nedir maksadınız? Niye o kadar şirket varken diyelim ki 50 tane 30 tane şirketi gösteriyorsunuz? Şimdi Ruşen Bey bu boykot kararı ya da bu şirketlerden alışveriş yapmama kararını ilk genel başkanımız duyurduğunda İstanbul'da duyurdu biliyorsunuz. Şimdi İstanbul'da Sayın İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve tutuklanmasına varan süreçte her akşam Saraçhane'de yüz binlerin hatta bir akşam bir milyon üzerinde insanın tutuklandığı gün katıldığı meetingler yapıldı. İstanbul'un her yerinde Türkiye'nin her tarafında Gösteriler, protesto eylemleri yapıldı üniversite kampüslerinde, şehirlerin merkezlerinde. Ama bütün bunlar olurken e, kendilerine haber kanalı diyen e, bazı yayın organları bunlar hiç yokmuş gibi davrandı. Yani bunu e, vatandaşın bilgisine bir haberci olarak sunmadılar bile. Genel başkanımız bunu şöyle yorumladı: "Bakın dedi, siz dedi vatandaşın haber alma özgürlüğünü engelliyorsunuz, habercilik yapmıyorsunuz. Bu sizin iktidarla birlikte iş tuttuğunuzun en somut göstergesidir. Eğer siz bizim yaptığımız bu faaliyetleri haber yapmaz iseniz biz sizin ilişkide bulunduğunuz, sahibi olduğunuz şirketlerin tamamına yönelik Boykotta bulunacağız çünkü hem bize mal ve hizmetlerinizi satacaksınız bizden para kazanacaksınız sonra dönüp iktidarla iş tutacaksınız biz yokmuşuz gibi davranacaksınız yok böyle bir dünya diyerek başlayan bir süreç aslında. Dün daha geniş kapsamlı oldu ama o yayınlanan listelerdeki şirketlerin büyük çoğunluğu bu televizyon kanalları ya da onların ait olduğu gruplarla ilgili şirketler temel amacı başlangıç fikri bu şekilde ortaya çıktı. Peki e, buradan e, arada Özgür Özel bir takım şeyler söylüyor. Bizi aradılar şöyle yaptılar falan e, çok kapınızı çalan var mı? Açıkladıklarınız ya da açıklanmaktan çekinip aman bizi karıştırmayın diyenler oluyor mu? Ne deniyor ben de buna ben... gizli diplomasi ne e, e, arka kapı diplomasi yoluyla e, <laughs> edep göstermeyin bizi diyenler oluyor mu? Şimdi biliyorsunuz Türkiye'deki çok sayıda deyim vardı. Bunlardan bir tanesi de aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Yani öyle e, taleplerle geleceklerini e, biz işte İstanbul'da geçen cumartesi günü 2 milyonun üzerinde 2.2 milyon olarak açıkladığımız mitingi yayınlayabilirlerdi. Yani siz hem bunları hala görmezlikten gelmeye devam edeceksiniz Sonra da e, biz bu işin dışında tutun öyle yani benim bildiğim e, o talepler yani bana iletilen yok. Genel başkana ne kadar iletildi onu bilmiyorum ama bizim takip ettiğimiz yayınlarında bu tür gelişmelere ne kadar yer verdikleri. Bakın İstanbul'da 2.2 milyon insanın toplandığı meetingde ben de oradaydım. Yani gerçekten inanılmaz bir kalabalık ve organik olarak toplanan bir kalabalık. Yani böyle parti örgütlerinin otobüslerle, kamyonlarla insan taşıdığı bir şey değildi. Onu bütün samimiyetimle ifade ederim. Böyle bir mitingin olduğu bir zaman dilimi içerisinde işte bazı kanallarda ertesi günkü bayram menülerinin nasıl hazırlanması gerektiğini yani gezi olaylarındaki penguen hikayesine benzer şeyler yaptılar. yani Dolayısıyla bu habercilik değil aslında siyaseten taraf olma işidir. E, taraf oluyorsanız sonucunda da katlanacaksınız. E, Genel başkanımızın söylediği de bu. Son olarak şunu sormak istiyorum. Pazar günü olağanüstü kurultay. Kararı aldınız, pazar günü yapacaksınız ve bunu partiye kayyum atanması beklentisi nedeniyle bu kararı aldığını Özgür Özel açıkladı. Bugüne kadar kayyum atanmadı. Ee, ne olacak kurultayda? Ee, Kemal Kılıçdaroğlu aday olmayacağını söylemiş. Ee, nasıl bir şey bekliyorsunuz? Bu kurultay bir formalitenin ötesinde bir anlamı var mı? Olacak. Elbette var. Yani bu kurultayda biliyorsunuz seçimli bir kurultay. Genel başkan seçilecek, parti meclisi seçilecek, yüksek disiplin kurulu seçilecek. Dolayısıyla seçimli bir kurultay. Sonuç doğuracak bir kurultay. Ama bu kurultayın toplanma gerekçesini siz de ifade ettiniz. İşte partinin bir önceki kurultayına yönelik iktidarın yürüttüğü işte bir süreç var. Türkiye'de hukuk sisteminin nasıl çalıştığı konusunda hepimizin son yıllarda deneyimi de oldukça yüksek. Bu tartışmaları sonlandırmak, hukuki süreçleri de bitirmek üzere Genel Başkanımızın çağrısıyla ki tüzük Genel Başkanı bu yetkiyi veriyor. Toplanan bir kurultay. Dolayısıyla bu kurultayı şöyle değerlendirmemek lazım. Yani işte CHP'nin işte bir kurultayı burada yarış olur. İşte genel başkanlık yarışı olur ya da parti organlarına ilişkin yarışlar olur gibi düşünmemek lazım. Ben bunu AKP'nin CHP'ye karşı saldırısına yönelik bir direnç olarak partinin bir bütünlük içerisinde AK Parti'den ya da iktidardan gelen saldırılara karşı dik durduğunu, dayanıştığını, parti içerisinde görüş ayrılıkları olsa bile dışarıya karşı tek vücut olarak mücadele kararlılığının bir göstergesi olacaktır. Dolayısıyla genel başkan yarışı biraz önce siz de aktardınız. Herhalde tek adaylı olacak. Parti meclisi de seçilecek. Biz bu kurultay süreçlerini de geride bırakıp artık seçim sandığının bir an önce vatandaşın önüne gelip erken seçimin olması için mücadelemizi artırarak devam ettireceğiz. Hocam geçen kurultayda siz ve İlhan Uzgel sürpriz yaptınız. Parti meclisine girdiniz. Genel başkan yardımcısı oldunuz. Devam ediyor musunuz? Ederiz diye düşünüyoruz tabii yani. Çalışıyoruz. Siyasette epey de katkı sağladığımızı ümit ediyoruz. Pazar günü şimdiden bir şey beyan etmek doğru olmaz ama bir sıkıntı yok yani öyle söyleyeyim. Evet çok sağ olun. Profesör Yalçın Karatepe Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Gölge Ekonomi Bakanı boykotu konuştuk.